Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere hilenin, bende bir tane hile var. Onun linkini vereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kalmadı. Neyse, abone olmaya da bilirsiniz. Göstereyim ben size direkt. Şimdi ilk başta üstüme geldi bir anda. Among Us'ı açıyorsunuz ilk başta. Ben de Among Us böyle. Ondan sonra açıyorsunuz Among Us'ı, tamam mı? Açılsın bu. Bu arada bu ilk videom, o da Among Us nasıl hile yapıl hile indirilir. İşte bu. Yani beğenebilirsiniz istiyorsanız, beğendiyseniz beğen. Şimdi online host the game confirm bir tane açıyoruz yani. Aa, açmadılar. Açarsın. Açtın galiba, evet. Şimdi benim vereceğim hileyi açıyorsunuz. Tamam mı? Size vereceğim linkler de var. Ee, bir bu var. Bir de bir tane daha var. Onu açmak zorundasınız. Şu galiba. Evet, o. Ondan sonra hilemizi tanıtmaya başlıyoruz. No clip var. Şu an çalışmıyor çünkü ıı, bir aksilik var. Bir dakika. İlk başta hızlı çalıştırın, yoksa çalışmaz. Çıha gidin ve bir dakika. Hilecim, çalışır mısın lütfen? Hı. Bakın, imposter çalıştı. Solda bir tane şey oldu. Çıha dedik. Hızla çalıştı. Çok hızlı oluyorsunuz tabi böyle yaparsanız. No clip diyoruz. Hızlı tekrar bile düşürelim, yoksa yani nereye kadar düşeriz. No clip açıyoruz. Ve kardeşim sen hayırdır? İlk başta arkadaşlar şey yapın. E, şunu ember bölemesin. İşte sonra imposter'a bakın. Buraya çıkıyorsa sonra no clip açın. Alın size no clip. Bir tane gameplay atayım istiyorsanız hatta hileyle. Link de var. İndiriyorsunuz abi. Açıyorsunuz ikisini de.
<coughs> Boğazım kalmadı. Şimdi o alan sesim ne oldu lan? Sesim incelendi bayağı.
Neyse. Bana işte bir tane odaya giriyorsunuz.
Bir tane odaya girelim. Biz Sam'a girelim. Sam'a alır mısın? Abi ya game the is full ya. Hadi be. Polus haritası deneyeceğim. Bir tane gameplay atacağım çünkü. Polus da değil. Hatta Mantre Q öyle bir şey. Hadi girdi. Evet. Bir kişilik de olmaz ki ya. Bunda da çık. Abi gameplay. Gördüğünüz gibi duvarlar diye bir şey yok. Ağlıyor duvarlar. Arkadaşlar ben bu gameplay'ini bulayım şöyle. Bakalım hadi ya. Hadi. Imposter. Ha bakın burada bir tane hile ismini değiştirmiş bu adamın. Bakın abi. Hile oldum belli ederim şöyle. Oba. Bakın şimdi. Bu arada Ahmet Emir Düzenli diye bir kanal var. Ona da abone olursanız sevinirim. Kendisi arkadaşımdır yani, güzeldir. Burada game başlar start yani ya. Şöyle. Linke tıklıyorsunuz arkadaşlar, indiriyorsunuz. Sonra ikisini açıyorsunuz. Hile kalıyor bam. Hile bu. Bakın isterseniz Imposter Ghost olurum. Yani yeter ki siz isteyin, ben yapayım. Among Us hileyi yeni versiyon çıkarmışlar hile gitsin diye. Biz orada çağırabiliriz yani. Hiç gerek yok beyler. Sanki. Abi ben niye bu kadar istiyorum ya? Start mı ya? Start. Aha öleyim doğru ya lan. Ah başladı neyse. Şimdi biz imposter olalım şöyle. Oha lan herkes imposter. Lan ne oluyor lan? Bakın biraz trolleyelim tabi. Biraz troll yani güzeldir. Hiç göz çıkartmaz. Communist case işte öyle bir şey var. Ona sabotaj verdim mesela. Bakın şunu öldürdük. Kaçtık oradan. Kaçtık oradan sonra. Sabotaj var. Evet biliyorsunuz. Sabotajımızı yapıyoruz. Şimdi run. Abi anlamıyor kimse. Herkes bir gerizekalı.
Abi gel sen de böyle. Güzel. Vent. Abi vent diyelim. Şöyle ventleri gerizekalılar görmüyor tabi. Herkes hile olarak çıktı. Abi herkesi öldürelim şöyle. Onlar da bir tık gözükmüyor galiba. Club gibi şu an Prayer Vision şöyle full yapalım. Şunları açmayı, bir de bütün hileleri açmayı, sonra ban yersiniz. Bir kişi ölmüş la. elli kişi öldürdük biz. Neyse, bu kadar bu kadar. Hadi bay bay. Size de.